Düşün bir kez insanoğlu, var mı dünyanın sonu? Ecel gelip gideceksin, yoktur dünyanın sonu. Ecel gelip gideceksin, yoktur dünyanın sonu. Güller gibi açar idin, kuşlar gibi uçar idin. Sağa sola kaçar idin, sen dünyaya tapar idin. Sağa sola kaçar idin, sen dünyaya tapar idin. Şeytan seni azıttı, doğru yoldan sapıttı. Şan, şöhret, nam için ne günahlara batırdı. Şan, şöhret, nam için ne günahlara batırdı. Ne hayaller kuruyordun, paraya pula tapıyordun. Üç günlük dünya için çok çileler çekiyordun. Üç günlük dünya için çok çileler çekiyordun. Tapma dünya malına, ne parası ne puluna. Bağla gönlünü Mevla'ya, yardım eder yüce Mevla. Bağla gönlünü Mevla'ya, yardım eder yüce Mevla.